Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Menejerimi Ara dizisinin sevilen çiftinden yepyeni muhteşem görüntüler getirdik. İşte sevilen çiftimiz bu ayın Hello dergisinin yüzü oldu ve fotoğrafları yayınlandı. Fanları da çok mutlu oldu. İşte bu güzel görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Menejerimi Ara dizisi güçlü bir kadroya sahip ve herkes tarafından beğenilerek izleniyor. Bakalım bu sezon sonunda final yapacak mı yoksa gelecek sezonda devam edecek mi? Dizi sanki bir ünlü geçidi. Her hafta birbirinden ünlü isimler dizimize konuk oluyor.